Herkese merhaba arkadaşlar. İngilizce öğrenmeye çalıştığım bir ayı geride bıraktım. Gerçekten de bugüne kadarki en uzun çalışma sürecim. Buraya ulaştığıma <laughs> inanamıyorum. Gönül ister ki şu anda İngilizce olarak bunları anlatayım. Ama şu anda çok çok uzaktayım bundan. Ama her gün sektirmeden çalışmalarıma devam ediyorum. Zamana ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Yani kendimi iyi hissetmediğimde, ya sanki bu iş olmayacak diye düşündüğümde daha çok erken olduğunu düşünüyorum. Çalışmaya devam edersem sonunda, ne bileyim 3 ayın sonunda, belki de 6 ayın sonunda bu işin olacağını düşünüyorum. Gelin isterseniz neler yapmışım. Çünkü her gün ne yaptığımı defterde kayıt altına alıyorum. Defterden daha ayrıntılı anlatayım. Defterimiz, çalışmalarımız burada. Şimdi kek programını bahsedeyim. Kek programına bıraktım. Çünkü kek programında sadece kalıplar var ve şu anda kalıplara ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. O yüzden programı kullanmıyorum. Bir kelime kartları programı var. Her gün sana belli kelimeleri sunan. Onu kullanıyorum. Her hafta çekmeyi düşündüğüm bir konuyla ilgili İngilizce videoyu çektim. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Bakalım bu hafta hangi konuda İngilizce konuşmaya çalışmışım. Yine kelime ağırlıklı geçti bu haftada gördüğünüz gibi. Full kelime. Evet. Kelimeleri hem buraya yazıyorum hem bu küçük kağıtlara yazıyorum. Öğrendiğimi, öğrenebildiğimi, kısa sürede öğrendiğimi buraya koyuyorum. Öğrenemediğimi, yani bir türlü öğrenemediğim kelimeleri de buraya atıyorum. Burada da bayağı kelime birikmiş. Sonra bakın bu da bir tavsiyeydi. Yine internette okuduğum bir konuyla ilgili diyor. Ne kadar yazabileceğiniz kelime varsa onu yazın diyor. Bununla da ilgili bir site buldum. İnternet sitelerini <laughs> ilerleyen haftalarda paylaşırım. <laughs> Paylaşacağım deyip duruyorum ama bir türlü paylaşmıyorum hangi siteleri kullandığımı. Çok güzel bir site var. Ya bunu söyleyeyim hemen ya. Bak şurada açık zaten. Şimdi burada bakın arkadaşlar, bu VIP İngilizce Net diye bir internet sitesi. Hangi konuyu merak ediyorsan yazıyorsun. O konuyla ilgili O kelimeyle ilgili merak ettiğin kelimenin cümle içerisinde kullanımıyla ilgili bakın size bu şekilde bir sürü örnek veriyor. Çok güzel ya, çok işime yaradı. Aynen. Kelimelere devam etmiş. Kelimeler en çok kullanılan, İngilizce'de en çok kullanılan ilk 1000 kelime yazıyorum böyle. Her gün bakın. Her gün yazıyorum ilk 1000 kelime. Ha, burada bir konuyu işlemişim bu hafta. Gördüğünüz gibi koşullu ifadeler. 115. derse geldim bu arada Haluk Çatar'da. Evet. Bakın burada bitmiş. 27. günde en çok kullanılan 1000 kelimeyi, İngilizce'deki 1000 kelimeyi bitirmişim. Vay be. Yani 1000 kelimeden öğrenemediklerim şunlar ve şu sadece. Bayağı bir kelime bilgisine sahibim şu anda. Bu da en son dünkü çalışmamda şu öğrenemediğim kelimeleri, bir türlü yani öğrenemediğim kelimeleri böyle birer cümle içerisinde kullanmak. Bu da bir tavsiye. En etkili yöntemlerden bir tanesi. Şimdi bunu yapacağım artık. Bundan sonra da büyük ihtimalle bu haftada bununla geçer. Yani öğrenemediğim, bir türlü öğrenemediğim kelimeleri böyle cümle içerisinde kullanacağım. Sonra bu hafta ne yapmışız? Fight Club filmini full İngilizce, İngilizce altyazıyla izlemişim. Müzikten de Eye of the Tiger'ın İngilizce altyazılı bir şekilde dinlemişim. Çalışmalarımız devam ediyor. Böyle haftalık acaba diyorum aylık mı yapsam videoları diye de tereddüt ettim ama neyse bakalım. Haftaya görüşürüz inşallah. Bu haftaki çalışmalarım böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi bu haftaki videom geliyor. Yaptığım İngilizce videom.
Hello everyone. Today I want to tell you about my farm. My farm has chickens, pigeons, ducks and two dogs. I don't know how many of them. My dog's name is Hercule and Hera.
Two of my rooster have names, Shahin and Asil. Shahin is very attacking rooster, but I love him. I know this video is short. I believe I will make very long videos in the future. And thank you. I hope see you soon.